Gelin, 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 gelin. Anam kahvaltı başladı. Babam gibi çömin, çömin oraya.
Mildred gel.
Çömin.
Sen benim yanıma... Ha şöyle çömelink.
Baba.
Aman be ne var?
Taktın kafayı Mildred ha. Gel kız. Geliyor çaylar geliyor. Şimdi açılın, açılın.
Kaç şuradan.
Açılın canım.
Çekilin.
Ha.
Hadi, hadi için.
Thank you.
Hadi iç. Karıştır Mildred, çıngır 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 mıngır.
Ha.
Hadi böyle.
Ekmekleri getirdim kız ana.
Hı, güzel. E, herkese birer tane kelle kafaya bir tane ver yesinler.
Tamam.
Heh. Hotel Pembe International'da yemekler açık büfe oluyor canım. Ha, afiyet olsun. Yiyin anam yiyin.
Ha.
Yiyin, yiyin.
Sadece ekmek, zeytin yok, yumurta yok, reçel yok, peynir yok.
Yoktur anam, yok. Biz Türkler hanım kahvaltıyı böyle yaparız. Bir bardak çay, bir ekmek. O kadar renk, adet böyledir. Afiyet olsun canım, haydi.
Very authentic.
Vallahi yaşa anam, otantik ondandır ha, vallahi otantiktir.
Mm, good, good.
Ana vallahi baba bu otantik kesin güzel bir manaya geliyor. Otantik deyince her altı kabul ediyor Allah'ın sazanları.
Welcome brothers, turist brothers. Welcome, welcome. Her türlü Türk iş kilim, halı, karput halı vardır. Beter Ali emrinize amadedir.
Oh, Turkish carpet, wonderful.
Authentic, good.
Yeah, yeah, it's beautiful.
Sen nereden çıktın akordu bozuk dümbelek?
Pembeciğim bırak biraz satış yapalım. Merak etme seni de görürüz yani. Yüzdeni uçlanırız icabında.
Yüzde onunu alırım ona göre. Bunlara benim otelimin müşterisidir.
Tamam pembeciğim tamam.
Ona göre.
Mister.
Mister.
This carpet beautiful.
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 Oh.
Kilim harikası.
Bak bak.
Bir metrekaresinde tam otuz bin ilmik var.
Var var var. Vallahi var.
Oh, it's crazy man. Amazing.
Amazing tabii brother.
Yeah, Amazing.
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 I like it.
Do you know the woman of Anatolia? You know,
Very nice.
Yeah.
she did this carpet, in two years, man.
Huh? Carpet.
Two years.
Two, vallahi.
Oh my God.
Ya.
I don't believe it.
At the end, at the end, she was blind.
Et- Ha.
This is true story, man.
Ya.
This is true story.
Oh my God.
Ya.
Türkçe konuş haydi artık Türkçe.
Tamam pembe tamam. Tamam.
Tamam.
Yani diyorum ki çilekeş bir Anadolu kadınının iki yılda dokuduğunu ve kilim bittiğinde kör olduğunu söyledim kardeşim.
Hı. Şimdi Yalan.
Tamam mı? Tamam.
E, alıyor ben. E, kaç para?
Very cheap, very cheap. Ten thousand dollar.
Ha.
Ah, okay, okay.
Aa.
Alıyor.
Ver abicim, ver, ver. Ver.
Aa, Uh, it's okay?
Tamam tamam.
Üçkağıtçı Betül şimdi şunun da şunu da satsan anam sen.
Tamam. Bunun ilmiği kırk bin. kırk bin ilmik var bunda.
Ha, kırk bir var, Ha, kırk bir ha.
Ama yok mu?
Bunda bunda onu söylüyor.
Bir şey değil ya. Ver içim.
Anam kimse almıyor. Şşt, bana bak üçkağıtçı sorması ayıp anam. Sen bu kilimleri nereden buldun?
Pembeciğim sen orasını karıştırma şimdi bırak.
Anladım.
Kilimlerim, kilimlerimi çalmışlar. Komşular kilimlerimi çalmışlar. Hırsız var. Polis, polis. Siz de gülersiniz be. Çok mu komik?
Hayır Ethem abi. Kilimlerimi çalmışlar deyip komşularından yardım istedin ya, ona gülüyoruz biz.
Hani bize pek mi komik geldi Ethem abi?
Nesi komik bunun?
Çünkü kilimlerini kapı komşum Beter Ali çaldı da o.
Beter çaldı. Ne yapacak benim eski kilimlerimi?
Pembe ablalardaki turistlere okutacağım diyordu vallahi.
Beter. Demek öyle ha. Şimdi yaktım senin çıranı. Göreceğiz bakalım el mi yaman, bey mi yaman. Hadi.
Yürü be Ethem abi.
Ya ne adam ya.
Fantastic. Beautiful, beautiful. Very cheap, not expensive, not expensive.
No, no, thanks. No, thanks.
İşte benim kilimlerim. Şikayetçiyim komiserim.
Ana, hoş geldin komiserim. Canım benim.
Beş yıldızlı otelinizde boş odanız var mı acaba pembeciğim?
Yok anam valla dolu.
Bizim karakolda var ama canım. Çok güzel, tam sana layık bir odam var. Senin için rezerve etmiştim. İsterseniz biz sizi oraya alalım ha?
Yok komiserim ne boş odası anam bu böyle şimdi.
Nezarethane canım. Nezarethane.
Yok anam teşekkür ederim almayayım burası iyi valla. Ben yabancı yerde yatamıyorum anam yerimi yadırgıyorum gerçekten.
Dur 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 dur. Gel bakayım gel. Salih.
Buyurun komiserim.
Al bunların hepsini.
Başüstüne komiserim.
Hadi.
Ne oluyor komiserim?
Bu alçağı da alın komiserim, şikayetçiyim.
Hadi yürüyün.
Bu alçağı da alın komiserim, şikayetçiyim.
Komiserim.
Hadi yürüyün, yürüyün hadi.
Şimdi de korsan otelci mi oldunuz? Başımın belaları. Turist söğüşlüyorsunuz ha? Sazan mı bunlar?
Oh, yeah komiser amca. E, sazan biz, sazan.
Aynalı sazan.
Yeah, yeah, yeah.
Sazansınız tabii ya. Sazan olmasanız bu veresiye akıllara söğüşlenir misiniz? Gülmeyin, gülmeyin be!
Komiserim çok affedersiniz. Savunma makamı olaraktan söz istiyorum.
Konuş bakalım.
Hı. Komiserim, siz anam bizim maksadımızı yanlış anladınız. Anam, bunların parasının biz peşinde değiliz.
Değil misiniz?
Hı.
Şimdi ben ne yapayım? Onların öyle yeşil yeşil parıldayan, böyle şahane parıldayan, üstünde de George Washington'un resmi olan çok değerli, her gün kat be kat değeri artan o muazzam paralarını. He? Pardon anam, ben burada parayı kötüleyecektim, kaptırdım kendimi.
Sus Pembe abla.
Komiserim bakmayın siz pembeye. Biz gerçekten de onların parasının peşinde değiliz.
Ya neyin peşindesiniz?
Neyi? Neyi? Biz ana insaniyetin peşindeyiz. Dedik ki anam, evimizi beleş açalım turistlere. Yesinler yani, içsinler yani, şey etsinler ama...
Hmm.
Ama beş kuruş para vermesinler. Gerçekten de öyle.
Ablam doğru söylüyor komiserim.
Hı. Biz Türklerin ne kadar misafirperver olduklarını görsünler dedik. Bizi Avrupa Birliği'ne alsınlar dedik.
Hı hı.
Öyle mi canım?
Öyle.
Madem her şeyi misafirperverlik için yaptınız...
Ha.
Şimdi koynunda sakladığın turistlerin dolarlarını çıkar ve onlara geri ver.
He. Ha. E, tamam anam. Tamam canım, sen şimdi çıkarıyorum. Al buyur canım.
Thank you. Uh, uh,
Aşk olsun komiserim. Yani bu turistlerin dolarlarını koynuma sokup üzerine yatacağımı mı düşündün? Anam ben sana ne diyeyim? Ben şimdi burada üçkağıtçı mıyım? Çok kırıldım. Hadi gidelim Beter. Artık komiserimin yüzünü bile görmek istemiyorum vallahi.
Çok haklısın pembeciğim. Ben de şahsen çok kırıldım. Hadi gidelim. Gel.
Evet, hadi gidelim. Hoşça kal.
Pembe!
Anam.
Şu koynundaki paraları iade ettin ettin. Yoksa dolandırıcılık suçundan atarım seni nezarete.
Aa, görüyor musun anam? Vallahi komiserim konuşurken konuşurken paraları unutmuşum anam koynumda. Ah.
Hakikaten de ya. Çok komik oldu yani pembeciğim.
Çok komik oldu.
E, iade et bari. Nezaret falan yani. İade et hadi. İade et.
Thank you.
Anam gitti. Yeşil, yeşil gitti.
Geçmiş olsun abla.
Sağ ol.
Komiserim ben de Beter'den şikayetçiyim.
Salih!
Buyurun komiserim.
At oğlum bunları dışarı.
Baş üstüne komiserim.
Hadi anam Oo, otele çıktı bekleriz otelimize.
Hadi dışarı. Hadi. Hadi, hadi, hadi,
Okay. Okay, okay.